Evet, geldik sayfa iki yüz on dörde, soru yediye devam ediyoruz. Sayfa iki yüz on dört, yine dikkat et, şunu göstermek istiyorum. Ne var? Şu var. Paralellik var mı? Var. Açıortay var mı? Var. Bu ikisi ikizkenarlık saklıyor. Ezberledik artık. Ben buraya alfa dersem burası alfa. Hop, Z'den ne oldu? Burası alfa oldu. E burası alfa ise burası da alfa olacak. doksanı taşıdım Z'den, burası doksan. Şu önemli, komşular toplamı yüz seksendi. Ya da ne yaparsın? Şunu yaparsın. Karşılıklı açılar eşit geldiği için C iki alfadan A'da iki alfa olur. Şuradaki üç alfanın doksan getirini yakalayabiliriz. Yaz, yapıştır. üç alfa biraz daha estetik yazalım. Geçenlerde öğrencinin birisi öyle dedi. Hocam çok karışık yazıyorsunuz. üç alfa eşittir doksan. Alfa buradan kaç gelecek? otuz. Şimdi alfa gördüğümüz yere otuzu yapıştıralım. Burası otuz, burası altmış oldu. Bu üçgeni kullanmayı biliyoruz. Bilmemiz gerekiyor. Değil mi? otuzun karşısı dört. O zaman doksanın karşısında olacak iki katı sekiz. altmışın karşısı kök üç katı dört kök üç. Tamam. Şimdi burası sekiz ise burada sekiz olur. Şurada bir ikiz kenarlık var. Burası sekiz olduğundan burası da sekiz olacak. Alan istemiş. Alan belli artık. Yükseklik belli mi? Belli dört kök üç. Taban belli mi? Belli on iki. dört kök üç çarpı on iki. ikiye bölmüyoruz. Aman tamam. Artık ne geliyorsa diyoruz, geçiyoruz. Hmm, bir katlama var. dokuz on iki tamam. Şöyle dursun. Benden ne istiyor? En son durumdaki paralel kenarın çevresini istiyor. Şimdi şöyle yapalım. E, hatırlatmayı yine vurgulamakta fayda var. Şu bir katlama sorusu varsa, iki şekilli soru varsa şekilleri birleştirmek en doğru hamleydir. Yani önce şeklin ilk ve son halini şöyle göstermekte bir fayda var. Şöyle yapalım. Evet, tamam. Biraz çirkin oldu ama idare edin. Çok çirkin oldu. İdare etmeyin. <laughs> Değiştireceğim. Şöyle yapalım. Bu, bu ne ya? Bu da olmadı. Durun siz. Hemen geliyorum. Şu. Bir kenar şöyle olsun. Evet. Şöyle yapalım. Artık olduğu kadar. Bu da kötü oldu ama ötekinden iyidir gibi. Şimdi katlama işleminden şu doksan ne yaptı? Buraya gitti. Katlama varsa ne vardı? Eşlik vardı biliyoruz. Bu eşlik kıymetli bir eşlik. Şimdi şununla şu eşit olacak katlama işleminden yine aynı şekilde şununla şu eşit olacak. Buranın on iki olduğunu biliyoruz. Tamamdır. Burası on iki. Şimdi o on iki ne yaptı? Şuraya geldi. Hatta önce şunu yazalım. dokuz, on iki ne var? dokuz, on iki, on beş var. Bunu biliyoruz. Tamam. Şimdi şu on iki aslında ne yapıyor? Şuraya geliyor. Onu kırmızıyla şöyle gösterelim. Katlama işleminden bu on iki ne yaptı? Buraya geldi. on beşin on ikisini kullandı. Buraya ne kaldı? üç kaldı. Aynısı burada da var. Şurada on iki vardı. Bu on iki şuraya gitti. on ikinin üçünü kullandı. Buraya dokuz kaldı. Buraya da üç kaldı. Şimdi bunlar tamam. Peki şurası ne olacak? Benden en son ne istiyor? Alan istiyor sanırım değil mi? Tamam. Şimdi şuradaki kenar eşitliğine dikkat et. Benim şunu aktif hale getirmem lazım. Zaten üçten belli. Orada bir üç varsa büyük ihtimalle ne vardır? üç, dört, beş vardır. Bunu hissetmen, sezmen önemli, kıymetli. Şimdi ben buraya x dersem burası x olacak. dokuzun x'ini kullandım. Buraya dokuz eksi x kaldı. Şu üçgene dikkat. X yerine dördü yapıştır. üç, dört, beşin geldiğini görebiliyoruz. X dört olacak.
Şu, pardon, yani şuradaki x beş olacak. Orası da dört gelecek. Tamam. Pardon, burası tekrar dört olacak. Hah. Şimdi benden alan istiyordu. Alan şu. Ben artık şu alanı bulabilirim. Şu üçgenin alanını. Hmm, nasıl bulacağım? Yükseklik çarpı tabanla. Yüksekliğim kaç? dört. Taban şurası kaçtı? on beşti. dört çarpı on beş bölü iki üçgenin alanı. Bunun iki katı da paralel kenarın alanı. Dolayısıyla cevap kaç olacak? altmış olacaktır. Yani cevap buradan Adana gelecek. Bakalım. Bakamıyoruz. Evet, şimdi bakıyoruz. Bakamıyoruz. Yine dondu. Allah yapmazdı böyle ya. Azıcık bekleyelim. Evet, geçiyoruz. Geçemiyoruz. Geçiyoruz. Tamam. Şimdi geldik şuraya. Güzel bir soru. Paralel kenarları şekildeki gibi yerleştirdik. Bunlar eş paralel kenarlar. üç, altı tane var. İç çevre otuz altı, dış çevre seksen dört. Buna göre aynalardan birinin alanı nedir diye sormuşuz. Tamamdır. Hemen şöyle yapalım. Sayıları yerleştirdim. Şurada bir düzgün altıgen oluştu belli. Dikkat et, şurada bir düzgün altıgen var. Buradan yüz yirmileri görmen kıymetli. Bu yüz yirmiler senden istenecek. Dolayısıyla şundan ne olacak? altmışar derece gelecek. Şu altmışı bulduk, dursun. Şimdi iç çevre kaçtı? İç çevre otuz altı idi. otuz altıyı altıya böldüm, altı. Yani şunların her biri kaç geliyor? altı geliyor. Bunları kondurduk. Tamam. Ben buraya A diyeyim. Ben buradan her bir kısa kenarın A olduğunu şunlara yerleştirdim. Buradan buraya A deyince her bir uzun kenarda ne geliyor? A artı altı geliyor. Tamam. Şimdi şöyle yapalım. Mavi seçeyim şöyle. Şu dış çevre topladığımızda seksen dörtmüş. Hmm. Peki bu dış çevre ne? Bu dış çevre şu. Ben buraya baktığımda altı tane uzun kenar, altı tane kısa kenar var. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane uzun kenar var. altı tane A artı altı var yani. Aynı şekilde altı tane kısa kenar var. altı tane A var. Toplarsam seksen dört. altı çarpı altı otuz altı, otuz altı çıkarttım kırk sekiz. altı A buradan, altı A buradan, on iki A kırk sekiz, A buradan dört. Hmm, çok çirkin oldu. Bir dakika. on iki A eşittir kırk sekiz, A dört geldi. Şimdi A dört geliyorsa benim uzun kenarım kaç gelecek? on. Tamam. A dört. Kısa kenar kaç olacak? dört. Tamam. Şimdi ben diki indim. doksanın karşısı dört geldi. otuzun karşısı iki, altmışın karşısı iki kök üç olur. Yani yüksekliği iki kök üç ve tabanı on olan bir yamuk var. Alan isteniyor. Çarparsam yirmi kök üç gelecektir. Hikaye bu kadar. Şimdi bir tık küçültelim bunu. Tamamdır. Görebiliyorsun. Aşağıda paralel kenar şeklinde bir kumaş ve bu kumaşa ait farklı kesme işlemleri verilmiştir. Tamam.
Bu kumaş kenarlarına paralel bir şekilde aynı hızla kesildiğinde bu kesimler on beş saniye, yirmi beş saniye. Hmm. Bu süre neyle orantılı? Uzunlukla orantılı. Yani ben aslında şu kenara on beş K dediğimde şu yatay kenarın, uzun kenarın yirmi beş K geldiğini söyleyebilirim. Ki buradan on beş saniye, yirmi beş saniye gelsin. Yükseklikte aslında on iki K gelecekmiş. Bunları kullanalım. Şöyle kullanacağım. Ben yüksekliğin on iki K geldiğini söyleyebiliyorum. Sol kenar, kısa kenar on beş, uzun kenar yirmi beş K'ydı. on iki on beşten ben buranın dokuz K geldiğini söylerim. üç, dört, beş, üç katım. yirmi beşin dokuzunu kullandım. on altı kaldı. Burası on altı K. Şu üçgeni biliyorsun. Dikkat et şu üçgeni. on iki on altı ne üçgeni var? üçün dört katı var. dördün dört katı var. beşin dört katından burası yirmi K olmalı. E sen on beş K'yı on beş saniyede kesiyorsan yirmi K'yı da kaç saniyede kesersin? yirmi saniyede kesersin dedik ve bu sayfayı, bu testi bitirdik. Diğer sayfada görüşürüz.